Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlere kalanşoyu budamanın nasıl olduğunu, nasıl olacağını göstereceğim. Kalanşoda hangileri çiçek açar, hangi filizleri çiçek açmaz. Benim kalanşomda iki tane buldum bugün. Onları size göstermek için tekrar geldim karşınıza. Bakalım kalanşoyu budamak için çok gördüğünüz gibi. Burada iki tane filiz var. Bunu ya bu tepeden buradan kırıp anaç bitkiden çıkarmamız gerekiyor. Ya da bunu kök kısımdan alıp başka saksılara dikmemiz gerekiyor. Ben bunu her renk diktiğim için bunu ben kökten kırım yapacağım. Budaması bu şekilde olacak. Bakın. Kış ayı olmasına rağmen, çiçekli olmasına rağmen gördüğünüz gibi bunda çiçek yok. Yaprakları daha seyrek, daha cansız. Çok kolay göze çarpabilen bir anaç filizler bunlar. Arada alıp çoğaltım yapabileceğiniz. Budaması bu şekilde oluyor. Bir tane de burada var. Baktığın zaman zaten belirlidir. Bunlar çiçek açmazlar. Bu kısımlar çiçek açmazlar. Çiçek açanlar bak küçücük ama tomurcuğa binmiş. Bunlar çiçek açacaklar. Ama bu çiçek açmaz. Bu muhakkak budanması gereken. Çünkü yukarısı tomurcuk, aşağıdakiler bunlar çiçek açmayanlar. Bir tane de arasında var. Bak arada aynı filiz gibi gözükse de tomurcuğu var.
Bu mevsimde çoğunun kalanşosu açmıştır ya da tomurcukladır. Ben hazır alıp da göstereyim istemiyorum. Kendi baktığım kalanşomu göstermek istedim sizlere. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.